Çin'de hayat bir uygulamayla başlar ve yine o uygulamayla biter. Sabah uyandığında ilk refleksin WeChat'ini açmaktır. Çünkü mesajlaşma, ödeme, alışveriş, taksi, randevu, sağlık kayıtları, banka işlemleri, hatta devletle olan tüm temasların tek bir ekranda toplanmıştır. WeChat olmadan Çin'de hayat neredeyse durur. İnsanlar bunun farkında bile değildir. Çünkü sistem o kadar akıcıdır ki sorgulama ihtiyacı doğmaz ve bu sistemin arkasında Tencent vardır. Tencent bir sosyal medya şirketi değildir. Bir oyun firması da değildir. O, Çin'in dijital altyapısıdır. WeChat'in mini program sistemi sayesinde insanlar başka uygulamalara ihtiyaç duymaz. Uygulama mağazaları zamanla anlamsızlaşır. Yemek siparişi vermek, fatura ödemek, vergi yatırmak, hastaneye kayıt olmak hepsi aynı uygulamada yapılır. Bu durum Tencent'i görünmez ama kaçınılmaz bir kapı bekçisi haline getirir. Çin'de var olmak isteyen her şirket bu kapıdan geçmek zorundadır. Ve Tencent her geçişte küçük bir pay alır. Bu kesintiler tek tek bakıldığında önemsiz görünür. Ama 1 milyardan fazla insan her gün bu sistemi kullandığında bu yapı tarihin en sessiz ve en istikrarlı para makinelerinden birine dönüşür. Batı'daki teknoloji devleri reklam satar, dikkat için yarışır. Tencent buna ihtiyaç duymaz. Çünkü o dikkati değil, alışkanlıkları kontrol eder. Kullanıcılar ödeme yaptığını bile fark etmez. Sistem akarken Tencent kazanır. Ama bu gücün görünmeyen bir bedeli vardır. Tencent'in yükselişi Çin devletiyle kurduğu özel denge sayesinde mümkün oldu. Çin devleti yıllarca Tencent ve Alibaba gibi şirketlere alan açtı. Büyümelerine izin verdi. Ama karşılığında tek bir şart koydu: Devlete hizmet. WeChat sadece bir iletişim uygulaması değildir. Aynı zamanda devasa bir gözetim ve kontrol altyapısıdır. Çin yasalarına göre Tencent, devlet istediğinde kullanıcı verilerini paylaşmak zorundadır. Mesajlar silinebilir, hesaplar kapatılabilir. İnsanlar bazen attıkları bir mesajdan sonra polisle karşılaştı. Pandemi hakkında erken uyarı yapan doktorlar susturuldu. İnsan haklarından bahseden hesaplar bir gecede yok edildi. Ve en ürkütücü gerçek şudur: WeChat'ten çıkamazsın. Çünkü Çin'de WeChat yoksa ödeme yoktur, ulaşım yoktur, iş yoktur, sosyal hayat yoktur, hayat yoktur. İşte dünya tam olarak bundan çekindi. Bu sistem Çin dışında yayılmadı. Çünkü güven üretmedi. Hatta Çin dışında bile bazı kelimeler WeChat mesajlarında otomatik olarak sansürlendi.
Bu durum Tencent'i küresel pazarda riskli ve kontrol edilmesi zor bir aktöre dönüştürdü. Tencent uzun yıllar rakiplerini kopyalayarak büyüdü. Ama TikTok bu düzeni bozdu. Tencent TikTok'u WeChat içinde kopyalamaya çalıştı. Linkleri engelledi, reklamları yasakladı. Ama algoritma kazandı. İlk kez Tencent kontrol edemedi. Bu yenilgi şirket için bir kırılma anıydı. Tencent şunu fark etti. Dünyayı tek bir uygulamayla ele geçiremezsin. Ama yatırımlarla her yere sızabilirsin. Bundan sonra Tencent sessizleşti. Sahnenin önünden çekildi ama arka planda büyümeye devam etti. Tesla, Reddit, Discord, Epic Games, Riot Games, League of Legends, Fortnite, Call of Duty, Tencent hepsine ortak oldu. Çoğunda azınlık hissedar, görünmez, sessiz ama oradadır. Bu strateji dikkat çekmez, politik risk oluşturmaz ama sürekli para ve etki üretir. Yine de bu gücün de bir sınırı vardır. Bir gün Çin devleti dur dedi. Oyunlar manevi afyon ilan edildi. Çocuklara süre sınırı getirildi. Yeni oyun onayları durduruldu. Tencent yüz milyarlarca dolar değer kaybetti. PUBG dönüştürüldü, kan yeşile boyandı. Ölen karakterler el sallayıp kayboldu. Oyunlar açıkça propaganda aracına çevrildi. Tencent o gün şunu net biçimde öğrendi. Ne kadar büyük olursan ol, devlet senden büyüktür. Bugün Tencent hala dev bir şirkettir. Hala milyarlar kazanır ama artık çok daha sessiz, çok daha temkinlidir. Bu hikaye bize şunu gösterir. Gerçek güç her zaman görünmez ama hiçbir güç sonsuz değildir. Eğer bu hikayenin devamını merak ediyorsan, dünyayı perde arkasından yönlendiren diğer teknoloji imparatorluklarını da görmek istiyorsan, videoyu beğenmen ve kanala abone olman yeterli. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.